Gel seni çalımlayacağım.
Cemil bende silah var ya.
Ha?
Bende silah var. Ne yapıyorsun? O ne kız? Gel.
Çalım aldım. Ne oldu?
Gel seninle oynayalım. Gel ben seni korurum.
Neredesin lan? Aha. Lan buradaymış. Ben nereye gidiyorum? Oğlum nereye gidiyorum? Oğlum galiba. Bir şeyler.
Dur adam.
Aa adam var. Bana şu şeyler geldi.
Ben aldım. Tamam gel aldım.
Ne?
Öldü öldü.
İçimdeki şeyi aldım ben. Evet ben havuza girdim. La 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 la.
Cemil ne yapıyor? Dur adam var.
Ne?
İki kişiler.
İki, biz iki kişiyiz. Ne oldu? Sen de olmadı.
Bayağı bir çok kişiler. Onlar bir sürü kişi Cemre. Cemil beni aldılar. Ver bana.
Git git. Git. Aha. Sen gel. Ben geliyorum.
Ya öldük öldük. Hep senin yüzünden Cemil. Ne yaptın?
Prenses elbisesi yok. Ben de. <laughs>
Çünkü öyle ölünce gidiyor.
Kız, sen neden kremini yemedin?
Çünkü yemedim.
Neden?
İşte.
Neyse Cemil şimdi gel başka bir oyun oynayalım.
Ama Roblox o da.
Olur. Çok iyi olur. Ama isteğimi kabul edeceksin ha.
Tamam.
Nami nami lami.
Ben Roblox'u geçtim lan.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünlük biz Roblox oynayacağız. Bye.
Cemre.
Nasıl bir şey biliyor musun? Nasıl böyle kare bir oyun. İşte anlatırım biraz.
Hem şuna gir. Hem şuna gir.
Bu arada Arısu köyüne de selam.
Şuna gir.
Nerelisiniz ki siz?
Hem şuna gir. Hem şuna gir.
Arısu köyü. Oh my god.
O kim? Yanındaki kim?
O yanındaki kardeşim Cemil.
Hmm.
Ben girdim mi oğlum?
Yaramaza benziyor ama biraz.
Ama şeye gir.
Zaten yaramazın dibi.
Loy bebeğe gir.
Hadi Cemre el salla. El salla, videoyu kapatıyorum. Cemre videoyu kapatıyorum hadi.
Dur Cemil ben biliyorum.
Loy bebeğe gir.
Cemre videoyu kapatıyorum, hadi el salla.
Bay bay arkadaşlar.
Videomuz bugün bu kadar.